Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, eğer Fortnite'ı en kötü bilgisayarınızda, hani şöyle özelliklerini göstereyim bilgisayarımın hemen. Hemen gelsin. Gördüğünüz gibi dört gigabayt RAM B dokuz yüz kırk işlemcili bilgisayarınızda bile dört yüz F P S, iki yüz F P S oynayabilmek için GeForce Now'a ihtiyacınız var. Nedir bu GeForce Now? Eğer internetiniz on iki megabit, yirmi dört megabit, yani on iki megabitin üstündeyse, on altının üstündeyse size oyun deneyimi, an, ha, TeamViewer'dan oynarmış gibi, arkadaşlarınıza bağlanırmış gibi oyun deneyimi yaşatan bir programdır arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki şey paralı, GeForce Now paralı, ben buna nasıl kayıt olabilirim? Kayıt olmak için ayarlara geliyorsunuz. Eğer, e, InNow uygulamasını indirdikten sonra telefonunuza InNow'dan sanal kart oluşturuyorsunuz. Sanal kart oluşturma, oluşturmayı internetten öğrenebilirsiniz. Buradan yönet diyorsunuz ve Founders üyelik seçeneğe tıklıyorsunuz. Hemen şöyle yapalım. Gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, eğer yapacaksınız Nvidia GeForce Now'ın sitesine, resmi sitesine girip hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ben Google üzerinden giriş yaptığım için hemen buradan oturum açma kısmını yapayım. Buradan hesabımı seçeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer yapmak istiyorsanız ilk önce InNow uygulamasını indirip kendinize sanal kart oluşturacaksınız. Sanal kartın hiçbir ücreti yoktur. Size kart numarasını ve şeyini verir. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sanal kartı oluşturmanız lazım. Sanal kartı oluşturduktan sonra buraya geleceksiniz. Profil diyeceksiniz. Profile tıklayalım. Burada sağ üstte üyeliğinizi hani Founders'a geçirme diye bir şey çıkacak. Bu taraflar, buralarda Founders'a geçirme olarak bir şey çıkacak. Ona tıklayıp hesabınızı Founders'a geçirmeye tıklayacaksınız ve sanal kart bilgilerini gireceksiniz. Gördüğünüz gibi buradan yönet dedikten sonra buradan tıklayıp seçeceksiniz. Gördüğünüz gibi eğer ücretsiz hesap, standart erişim yani sıra bekletir. Bir saatte bir kapanır. Her saat başı kapanır. Gördüğünüz gibi sezon uzunluğu sonsuz. Buradan başlatıyorsunuz üyeliğinizi. Üyeliğinizi başlattıktan sonra sanal kart bilgilerini girdikten sonra bir aylığına Founders alıyorsunuz. Eğer bu bir ay dolduktan sonra tekrardan ödeme yapamayacağı için herhangi bir ücret kesmeyecek sizden. Tekrardan sanal kart oluşturup tekrardan Founders üyeliği aynı hesabı alabilirsiniz. Şimdi geldik Nvidia'ya. Diyelim sizin on altı megabit internetiniz var. Şöyle bir şey yapacaksınız. Şimdi on altı megabit internetiniz varsa burada size dengeli işaretlidir. Bunu özele seçeceksiniz.
Ve yirmi dört, yani on altı megabit'e sabitleyeceksiniz bunu. on altı megabit'e sabitledikten sonra bu ayarı bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapıp zayıf ağ bağlantı koşullarına göre ayarlayı işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim yirmi dört megabit, ben yirmi dört megabit'e sabitliyorum. Gördüğünüz gibi buradan ağ testine basıp internetinizin hızına göre en yakın olan konumu işaretletebilirsiniz. Ben böyle bıraktım. Şimdi diyelim ki her şeyi yaptınız fakat hala donuyor. O zaman yapmanız gereken bir ayar daha var. Hemen ana ekrana dönüyoruz. GeForce Now'a sağ tık yapıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Dosya konumu açıldı gördüğünüz gibi. Burada GeForce Now Streamer vardır. Bunu birlikte aç yapıp not defteriyle açınız. Açtıktan sonra buraya geldik. Sizde bu üç ayar false'dur. Bunların hepsini true yapıyorsunuz. Bunları true yaparsanız eğer hani yayıncı moduna geçirir ve bazı şeyleri açık yaptığı için daha az donar. Bunu böyle true yapıyorsunuz hepsini. Burada gördüğünüz gibi şu üst tarafta D X on iki, siz on iki varsa on iki, burayı ellemeyin. Şu D X'i ellemeyin yoksa açılmaz. Bunlar true olacak şu dörtlü. Hemen kapatalım buradan. Bundan sonra GeForce Now'a girdikten sonra istediğiniz gibi ister Fortnite, ister Ark, ister C S G O, ister Rust, istediğinizi oynayabilirsiniz. Hemen oyun açıldıktan sonra tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlar açılırken sizi ilk önce böyle bir ekran karşılayacak. Buradan yükleniyor diyecek ve yüklenecek yavaş yavaş. Arkadaşlar o ekran geldikten sonra burada ağ taraması yapacak. İnternetinizin hızını ve kaç gigahertz olduğunu ölçecek. Ona göre bir ağ analizi yapacak. Kapımı kapat abla. Lütfen.
Kimse yok, balkondayım.
Tamam. Ağ analizi yapıyor. Gördüğünüz gibi E O Central üçe bağlanıyor. Bana en yakın olan kısım buymuş. Gördüğünüz gibi ağınız üzerine akış göndermeniz önerilmez diyor. Neden? Çünkü beş gigahertz internet hızı önerir. beş gigahertz hız Türk koşullarındaki bir bilgisayarda veya internette bulunmadığından dolayı hani bu size fazla sıkıntı yaratmaz. Gördüğünüz gibi gecikme vesaire gösteriyor. Yine de devam et diyorsunuz siz buna. Hemen açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen peşine sizi böyle bir ekran karşılayacak. Gördüğünüz gibi Epic Games Launcher falan diyor. Burada hiçbir şeye dokunmayın. Sadece bekleyin. O kendi Epic Games hesabınızın şifresini isteyecek sizden, ekrana gelecek şifreniz. Siz şifrenizi girdikten sonra eğer Google'da giriyorsanız Google'da işte Face'e bağlanıyorsunuz, Face'inizi isteyecek. Giriş yapacaksınız Epic Games hesabınıza. Ondan sonra kendi otomatik olarak Fortnite'ınızı veya Ark'ınızı, Rust'ınızı, herhangi bir şeyinizi açacak. Eğer Steam üzerinden giriş yapıyorsanız da Steam'in ana giriş yerini ekranda gösterir. Siz şifrenizi yazdıktan sonra otomatik olarak oyun başlatılır. Ben de oyun başlatılıyor şu an. Oyun başlatıldıktan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Hiçbir gecikme veya herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Buradan çift demiş, hemen tekli moda alıp kabul et diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilgisayarım çok kötü olmasına rağmen sol alta bakarsanız iki yüz F P S'te oynadığımı görürsünüz. Tekrar hemen ayarlarımı göstermek istiyorum. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ve görüş uzaklığı uzak, kenar yumuşatma yüksek, kaplamalar yüksek, gerisi düşük. Gösterdiğim gibi eğer hepsini en yüksek yaparsanız altmış yetmiş F P S aralığında oynayabilirsiniz. Yine fark etmez, fazla F P S'inde değişiklik olmaz. Fakat ben hani küçüklüğümden beri hani düşük görüntü kalitesine alıştığım için hani oyunları böyle oynamayı seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Alt taraftan hemen like bırakırsanız sevinirim. İyi günler. YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. Eğer video tam ekrandayken mouse'un tekerleğini aşağı doğru kaydırırsanız videodan çıkmadan hemen olarak kanala like atıp abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir like'ınızı, abonenizi esirgemezseniz çok sevinirim. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.